Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba. Şu an saatin kaç olduğunu bilmiyorum. Çarşamba. İşte arkadaşlar bugün ben de dışarı çıkabiliyorum. Çocukların izni olduğu için. Bakın arkadaşlar şöyle canlı anlı göstereyim dedim size. Şimdi arkadaşlar sizle dal keseceğiz ama babam bunu bilmiyor. Şimdi ben makas alacağım, geleceğim size. Baba, ben birazcık dal kesebilir miyim?
Ama dikkat et bak.
Tamam.
Tamam. Telefonu bırak be.
Olmaz.
Niye?
Evet arkadaşlar bugün çarşamba olduğu için dışarıdayım. Şimdi size nasıl ağaç kesildiğini göstereceğim. Yani budandığını, dalları buduyorsunuz. Şimdi bir dakika arkadaşlar, hem telefon hem makas tutmak birazcık zor oluyor. Makasımız bu böyle. Ama dikkat edin çünkü direkt kırt diye elinizi kesebilir. Şöyle şuradan şöyle kesiyorsunuz arkadaşlar işte. Gördüğünüz üzere. Bilmiyorum ama şimdi biz şöyle bir şey yapacağız. Bakın arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın. Kıt yaptım ve kestim. Evet arkadaşlar. Bu ağaçlara bir sürü pis şeyler atıyorlar. Yani ip atmışlar. Şimdi ayrılmadı. Ama o ipi de koparıverdik.
Orada mı oradakiler değil.
Tamam, oradakilerini budayacağım zaten.
Önündekiler mi?
Bunları mı? Arkadaşlar bakın. Böyle budanıyor. Ama eğer arkadaşlar zamansız bir şekilde ağaçların ağaçları budarsanız ağaçlar kurur, yani ölür gider. Bundan sonra ağacınız da kalmaz. Ha arkadaşlar bakın ben size biber fidemi göstereceğim. Bakın arkadaşlar çok tatlı biber fidesi. Biber fidesi. Ay. Evet arkadaşlar şimdi budamaya devam edelim. Bir dakika. Heh, tamam. Biraz oynaşmış olabiliriz. Bakın. Böyle ağaç buduyoruz işte.